Biraz saçmalıyor sanki Enes, ne diyorsun?
Saçmalayalım kayıt aç dedin ya, ondan herhalde.
Ha, saçmaladığı için açıyor kaydı yani.
Hemen başladı şu an, daha kayıt açmadan başladı yani.
Aynen öyle.
Ha.
Helal olsun. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Çok yakışmış ana. Aynen öyle.
Aynen öyle. <laughs>
Anam benim anam.
<laughs>
Oynamayın lan anamla.
Yalan.
Emini, Emini sanki amına koyayım B B G evinde sanki amına koyduğumuz sala.
B B G mi ne lan?
<laughs> Oğlum aç izlesene. İzlemedim mi? Ama yok, size denk gelmedi ki o.
Yo, izlemedim.
Kısmetse olur tarzı bir şeydi. Her kim kime dumduma.
Hmm,
Orada bir tane adam vardı, ismini unut. Caner Caner abi. Bardak kırmıştı kafasında. İzlediniz mi siz onu?
Hayır.
Yok.
Hayır. Orada imkansızlık var demek ki. Neyse takmayın ya. Kaç para kira veriyorsun Enes?
Ben e, aylık on dört bin T L veriyorum.
on dört bin T L. Kaç artı bir evin?
E, dört artı bir.
Bir artı sıfır.
dört artı bir on dört bin lira.
Evet.
Ucuz bu arada.
Evet.
Ne iş yapıyorsun? Orospu çocuğu.
<laughs> Götümü siktiriyorum.
<laughs> Götünü siktirdiğine göre kira sana dokunmuyordur. Günlük çıkarıyorsundur olur.
E, zaten ev sahibime de e, siktiriyorum. O yüzden kira indirimli.
<laughs> Bir şey.
Normalde elli bin, e, düşüyorum oradan fiyatımı. Kalıyor on dört.
<laughs> O on,
Ama o ev sahibine özel. O fiyatım oradan anlaşılmasın şimdi.
on dört şey mi? Aidat mı? Aidat'ı sen öde.
Evet evet.
Ben sikeyim seni.
Aidat olmuş o da.
<laughs> Ya o şey muhabbeti var ya. Ne kadar kira veriyorsun? yüz yirmi bin. Yapma ya. Tabii çıkalım, evi gezdireyim hemen sizi.
Allah Allah. Ben de tam eve çıkıyordum zaten. Buyurun geçelim.
Allah'tan yükseklik korkum var. Ben oturamam öyle yerlerde. O yüzden yüz yirmi bin lira dert değil benim için.
yüz yirmi lira cepte.
E tabii canım, aylık bir kenara atsan senede ne yapıyor?
Ha, ha, aylık yüz yirmi bin atabileceksin dışarıya yani.
Bir sustunuz. <laughs> Bir sustunuz yani.
Hani
Ya geçen gün Bitpoint'e gittim. Kaç kişisiniz dediler. <laughs>
İki dedim.
<laughs> üç kişiyim dedim.
Ben dedim ki ben ve Allah.
Abi yıkılıyorum ya. Şu özgüveni şu adamlara verince ne oluyor acaba ya? İnsanlar altta ne yazıyor mesela? Abi çok iyisin, on numarasın, kasların çok iyi falan.
Yok, sövüyorlar. O da ondan zevk alıyor.
O bir tane kız vardı ya, Kur'an okuyor ondan sonra dans ediyor taytıyla. Hatırladın mı onu?
Ha.
O ne lan?
<laughs> Evet.
Ben onu bilmiyorum ama.
Sen onu görmedin değil mi?
Ben evet.
Şey diyor, küfüfen ehad.
Küfüven ehad.
Bir sonraki videosu ne? Elinde beyzbol sopası, tayt, başörtü.
Beyzbol değil, bilardo.
Bugün peki şeydekini ne diyorsun? Twitter'da gördüm dün akşam. Direkt dansı yapıyor kapalı bir kadın.
Onu görmedim ben bak.
Şey mi abi? Piliç çevirme mi? <laughs>
O neymiş lan, ben görmedim onu.
Ananı sikeyim. Ali atsana linki.
Hı. Abi yok, güne başlayamıyorum ya. Her gün bir heyecan var ya. Uyanıyorum.
Zam.
Şeyde var. Hay zammı geçtim ben. Uyanıyorum mesela sabah. Diyorum ki gündeme bakayım bugün, yani millet olarak ne kadar salaklık yapmış olabiliriz diye giriyorum. Bir düğünde küvetle yukarı kaldırıyorlar Gelinle damadı. İpin biri ko- düşüyor. Her neyse burayı kes Emin.
<laughs> Burayı kes.
Tamam.
Mesela sende oluyor mu Enes? Bir uyanıyorum sabah olmuş.
Aa, ben gece yapıyorum onu. Lan şimdi nasıl acaba uykuya dalıyorum, bir anda sabah uyanıyorum diyorum.
<laughs> Şaşırıyorsun değil mi?
Tabii tabii. Lan diyorum ulan acaba nasıl uyuyoruz ya?
Bizde mi bir ipnelik var acaba?
Şimdi ben gözümü kapattım da acaba karanlık mı görüyorum yoksa göz kapağımın içini mi görüyorum diye düşünüyorum.
Ben mesela portakal suyu içmeden yatamıyorum.
Aa, ben de sabah espresso, macchiato falan içmeden kendime gelemiyorum.
Öyle bir. Ya onu seninle konuştuk ama bak onu içmeden de uyuyabiliyorsun sen.
Yok uyanam yok yok uyanamıyorum.
Uyanabiliyorsun. Uyanamıyor musun? İlla içeceksin yani. White chocolate mocha mıydı seninki?
Evet. Ice white chocolate mocha.
Ha, white white. Ne bu?
Ice olması lazım.
Ice.
Ha, ice olma. <laughs> Bir piril neydi?
<laughs>
yirmi dokuz doksan.
dört litre pırıl on liraydı.
Yok.
Yok altı litre pırıl, pırıl on liraydı.
O- oğlum Erdoğan şu lafı bir doğru söyle.
<laughs>
Yakı yakışı yakışık yak
Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Alakam ya.
Of.
altı litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş.
Bugün Eren geldi. Erken geldi. Ben de şaşırdım. Ne oldu lan, işimi bıraktın? Yok abi kaza yaptım dedi.
Şey kaza
<laughs> Çocuğun başına gelmeyen kalmadı zaten, bir o kalmıştı, o da oldu.
Oğlum dün akşam sen yok muydun anlatırken? Kolu bacağı perişan olmuş çocuğun.
Çarlar biraz değişik amına koyayım.
İyice kumara başlar.
<laughs> Geliyor ya. Abi selamun aleyküm. Ya bugün yine başıma bir şey geldi.
<laughs>
Allah'tan uzun zamandır kumar oynamıyor da. Neyse, kumar eğlenceli bir şeydir. Sakın paranızı yatırmayın. Diye alttan kamu spotu yap onu Emin.
Hemen alt yazı geç buraya.
Unutma bunu. Bu önemli çünkü.
O şey o şeyde de yazıyor dayı. Jackpot şey makineler var ya, kollu makineler.
Ha, evet.
Onların üstünde de yazıyor. Bir Kuram kumar haramdır yazmıyor.
Allah Allah. Kumar haramdır mı yazıyor?
Kumar oynamayın, paralı oynamayın, sadece eğlencedir falan adlı bir yazı var üstünde.
Ne yazıyor? Oğlum eğlenceyse niye para verip oynuyoruz amına koyayım?
O zaman bir gün atın da izleyelim.
Dayı işte o jackpotları yapan adamlar çeviriyor. E biz de demosunu oynayabiliriz ama oynamıyoruz.
Allah Allah. Demoya denk gelmedim ben ya hiç. Doğru dürüst bir kazanç sağlamadığım için. Zaten kazan mesela oradan para kazanıyorsun ya. Mesela on bin lira kazandın diyelim. Sabah uyandığında alacağın şeylere tekrar zam geldiği için on bin liranın da bir değeri kalmıyor.
Ha.
Ya senin bir yirmi daha kazanman gerekiyor yani. Her gün arttırarak gitmen gerekiyor.
Verdin oyu, verdin yetkiyi adama, verdin yetkiyi adama.
on
Böyle oldu.
Sayın Cumhurbaşkanım. <laughs> Abi sanki ben mi yapıyorum zamları amına? Babana rahmet. Kim yapıyor Enes zamları?
Dış güçler.
<laughs> Babana rahmet.
Babana rahmet.
iki bin yirmi üç bizim neyimiz?
Anamız.
Sigortamız.
<laughs> iki bin yirmi üç neyimiz amına koyayım?
<laughs>
Girdik işte, yıl bitti amına koyayım, hala aynıyız. Şey vardı, onu gördünüz mü? Ee, Türkiye pasaportunun üzerine kahve koyup seyahat etmeye çalışan arkadaşları tutuklayan Türk polisi.
Ben gündemden bir haberim ya. Hiçbir şey bilmiyorum.
Onu da mı görmediniz?
Yok.
Yok.
Allah götünü siktire maymunu izlediniz mi peki?
Oo, çok severim.
O çok iyiydi ya. Bir an böyle Cem Yılmaz'ın böyle ağaçtan ağaca uçarken <laughs> bir an ifşa çıktı.
Bir an ifşam çıktı sandım. Ne oluyor lan?
Ya şey vardı, Sero hatırlar bunu büyük ihtimal. Oradaki muhabbetleri de ben aşırı seviyordum.
Ne lan?
Ya öyle programlar yapıyorlardı ki geceleri. Gecekondu vardı ya, hatırlıyor musun?
Kanka Gecekondunun üstüne ben daha görmedim.
Abi yemin ederim o kadar sanatçı geldi oraya.
Yani
Hatta Hayko Cepkin geldi. Abi ben bu kadar iyi bir program görmedim abi. Biri eşortmanla takılıyor orada. Gece kıyafetiyle falan. Yerde yer sofrasında yemek yiyorlar. Abi o muhabbeti ciddi anlamda yapabilen var mı acaba? Ben görmedim mesela bu, bugüne kadar. Ya sabah bir açıyorum Müge Anlı var. Onun eniştesini sikiyormuş. Eniştesi gitmiş onun anasını sikmiş.
Of.
Kocan eniştemi sikmedi mi?
Emin'in anasını mı?
Dayanamamış. Emin espri yapma be. Ya ciddi bir şey anlatıyorum ben burada.
Pardon abi.
Sikmiş. Sen enişteye mi takıldın amına koyayım? Abi şey vardı ya, Enes izledi tabii Cem Yılmaz'ın o. Hani marjinal bizlik diyor ya abi.
Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Bütün köy birbirini sikiyor amına koyayım.
Hani vardı lan bizdik.
<laughs> Hani zengin elinde şampanyayla takılıyordu. O diyor kalkan balığının dişi ol- dişisi olacak diyor. Onu Eminönü'nden alıyorsun. Üstündeki boncukları götüne sokuyorsun, süper oluyor. Acaba yeniler geldiği için mi eskilerin bir anlamı kalmadı ya? Yenilerin de bir olayı yok ki amına koyayım. Aile dizisine başladım. Şey efekt, şey efekti yok.
Deli yürek izle ya boş ver.
Abi orada da paltoyla geziyorum amına koyayım ya. O da olmuyor ki. O da olmuyor abi. Paltodan sonra ya o o diziden sonra paltonun ömrü bitmedi. Yani bir de Kurtlar Vadisi eklenince insanlar onu beş sezon falan giydi yani o paltoyu.
O. Memati.
Dışarı çıktığı zaman
Merhabalar.
herkes paltolu ha.
hangisi Polat Alemdar?
<chuckles> Sizde
E sen yaşamadın mı? Sen onları görmedin mi ama? Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Taksici bile amına koyayım yazın ortasında palto giyiyordu ama.
Sana bir, ayrı bir info vereyim mi Ali?
merhabalar. Sizde Memati paltosu var mı?
Evet dur geliyor, info geliyor.
Bak ben Kurtlar Vadisi'nin bir bölüm daha izlemedim.
Hah, yazık.
Yeminle.
Anasını sikeyim. Ben şimdi Nalbur'a gidiyorum. Bir ip.
<chuckles>
Bir tane iple sandalye alıp geliyorum.
<chuckles> Erken gittin abi.
Yemin ediyorum bir bölümü böyle hani parça parça gördüm. Böyle videolarını falan da gördüm ama bir bölümü dahi açıp izlemedim yani.
Çok sıkıntılı bir şey ya. Ya Sero'nun dediği olay benim de garibime geldi bir an. İnsanın Kurtlar Vadisi'ni bir bölüm daha izledi. Lan ilk bölümü izle amına koyayım ya.
Hiç sıfır dayı bende yok yani.
Bir bölümünü izle bari ya. Değil mi Enes? Bir bölüm ya.
Yani abi.
Abi bu...
Benim tanıdığım sınıftan kız var kız. Kurtlar Vadisi Pusu iki yüz yetmiş üçüncü bölümde şu an ya.
Oğlum o gelecekten geliyordur amına koyayım.
Ah,
Ya benim en çok sevindiğim olay ne biliyor musun aslında?
ha,
Abi Arka Sokaklar'ın final bölümünü gördüm ben. Yani ölmeden.
ah be. Tekrar sete çıkıyormuş ya ben öyle gördüm.
Tekrar mı?
Ben ne bileyim.
Abi aslında ben ben aslında onlara da hak veriyorum biliyor musun?
Facebook'ta öyle bir haber gördüm.
Türkiye'de o kadar ya Türkiye diye kavram haline sokmayalım şimdi. İlk videodan da içeri alınmak istemiyorum.
Oha.
Yani bizim ırk biraz deli dolu ya. Mesela bugün bir şey gördüm.
Eli
Denk geliyor mu size bilmiyorum. Ben şimdi gün içerisinde her zaman dışarıda olduğum için görebiliyorum onu. Twitter'da gördüm gene. Gündemi takip ederken böyle hızlı hızlı gidiyorum. Bir tane arkadaş işte bu kağıt toplayıcıları falan. Yanında da bir araba var. Araba izin vermiyor. Kağıt toplayıcısını sıkıştırıyor. Ama önü boş. Yani gitse yandaki adama izin verebilir. Ama yok abi. Adamlarda bir inat var. on santim lan, on santim sola kaysan adam bir de ağzına kadar doldurmuş çocuk kağıtları amına koyayım. Ayakta zor duruyor. Ama bizim insan bir garip amına koyayım ya. Daha ne görebilirim artık? Bu hayatta bilmiyorum. Ben hep bunları Behzat Ç'de izliyordum ya. Ya şey sahnesini hatırlıyor musun Sero? Şişme bebeğin amına bıçak sokuyor.
E, o, o tam bir komediydi ya. O bölümü
Neydi o şişme bebeğin ismi? Şimdi şişme kadın var, tamam mı?
abi bu, bir tane bölüm <laughs>
Mesela şimdi ikimizden örnek gidelim. Şimdi ben şişme kadını aşığım. Ölüyorum onun için. Tamam mı? Ben evden ayrılıyorum. İnşaatta çalışıyorum. Sen eve gelip onu şişirip sen onu s**erken ben eve gidip yakalıyorum seni. Önce seni öldürüyorum. Sonra o şişme kadını saçlarından sürükleyip oturma odasına götürüp vajanasına bıçak sokuyorum. Böyle bir cinayet var abi ülkede.
o, bu olay bir de sorun şurada, bu olay bir de gerçek.
Abi orada benim kanım dondu ya. İnsan bir şişme bebek için. Abi oluyor, sapığı var ama koyayım ya.
Bu olay bu olay bir de gerçek biliyor musun Emin? Yani haberlere çıktı. Ondan bir ay önce mi, iki ay önce mi ne bir böyle bir haber çıktı yani. Gazetede yayınlanan bir haberdi.
Biraz ilginç gidiyor ya. Ben de anlam veremedim.
Ay,
Değişik bir kafaya sahipler. Var demek ki ya.
abi artık ay kalmamış ya. Kimsede ne tahammül kalmış ne bir şey kalmış. Yani normal hayat bile öyle amına. Kim A dese birbirini vuracak hale gelmiş millet.
Şeyi gördünüz mü Twi- Twitter gündeminde?
Durmadan bir kavga var, şey var. <laughs>
Bilmiyorum. Twitter gün ya Twitter'da görmedim de onu. Bugün Facebook'ta gezerken mi öyle bir yerde gördüm onu. İmamoğlu Zoom programı diye bir şey varmış ya. Ben cahilim o konuda, bilmiyorum. Herhalde görüntülü sohbet oluyor. Bu bunlar konuşurken
Skype gibi düşün.
e, Skype mı? Ya her neyse. Bunlar konuşurken o programı kayıt altına almışlar. Kılıçdaroğlu'yla alakalı konuşuyorlarmış herhalde. Tam olarak net bir bilgim yok. Yani doğru ya da yanlış bir şey söylemeyeceğim. Ama üstündeki yorum şuydu yani. Belki yorumdan dolayı seni videoya çekmek istiyordur. O ayrı bir olay da işte Kılıçdaroğlu'nu devirmeye çalışıyorlar. Ne bu, eşek mi amına koyayım? Devirmeye çalışıyorsun adamı. Abi ben neyi özledim biliyor musun? Hani ilk böyle Vice City çıktığında oyunun giriş ekranı var ya, adam kayarak otelin önüne geliyor böyle arabayla. Hayatımda o sahneyi yaşayamayacağım herhalde ben. Ya bir daha aynı heyecan olmayabilir yani. En küfür ettiğim, sabah akşam sövdüğüm tek bir görev var. Enes tahmin et Vice City'de.
Helikopter görevi.
Teşekkür ederim kardeşim. Yani ben onu altı yedi gün falan uğraşa uğraşa yaptırmaya çalıştım. Yok abi. Olmadı. Eskortlar da pahalanmış ya.
Anladım.
Eskisi gibi değil artık.
Üf ya.
Ne alaka lan?
Çayını getiren sekreterini sikermiş muhabbeti geldi aklıma durduk yere. Abi şu şeyi de anlamıyorum mesela. Bu siyasetteki adamlar böyle sokağa çıktığı zaman mesela sevilmeyen, onu sevmeyen bir kısım var ya, böyle bağırıyor.
Evine dön. Bundan iki üç sene önce ilk seçildiği zaman bir sene sonra falan şey muhabbeti vardı. Cuma'ya gitmişti bu. Abi adamlardan ne istiyorsunuz amına koyayım ya?
Sevmiyor demek ki.
Abi bir insanı sevmeyebilirsin de herkesin içinde de o adama ne bileyim saçma geliyor ya. Ne yaparsan yap, sev ya da sevme amına koyayım da.
Herkese belli etmen gerekiyor demek.
Mücadele. Abi bizde şey muhabbeti var mesela. Ben şimdi günlük hayatta karşılaşıyorum. Siz pek sokakta olmadığınız için sevgili Musa, pek sokaklarda olmadığınız için görmüyorsunuz.
Evet. Ha.
Abi bizim millette şey var mesela. Şimdi mesela bugün nereden gidiyordum? Yer olarak şimdi uzatmayayım lafı. Bir otobandan ilerliyorum abi. Abi sağ tarafta iki kişi kaza yapmış. Ama ben tabii çok geriden geldiğim için fark etmiyorum ön tarafın nasıl bir muhabbet yaşadığını. Ama trafik var yani. Normalde akması gereken yol akmıyor abi. Şimdi gittiğim şerit dört şeritli bir yol abi. Kaza yapan arkadaş grubu kaza yaptıkları yerden emniyet şeridine doğru akmışlar. Tutanak tutuyorlar abi. Abi bizim millet çok değişik bir varlık ya. Herkes orada ne oluyor diye sağ şeride geçiyor ya. Üçüncü şeride geçip o kazayı izliyorlar.
Allah Allah. Kim çarptı acaba?
Ya geçen motorcu kaza yaptı önümde. Şerefsizim ya. Camı açıp izleyen var ya. O sürgülü var ya, elle açılan.
Aha.
Kafa böyle yarım aşağıda, ağzında cigara var.
<laughs>
Sol tarafta duruyor dudağın. Ne oldu ya, iyi misin? Adamın motoru yüz metre sürüklenmiş.
Ne olmuş?
Adamın kafada kask yok. Kolu ters dönmüş. İyi misin diyor. İyiyim amına koyayım. İyiyim. Sen gelince daha iyi oldum. Şaşırabileceğim bir şey de kalmadı eskisi gibi. Artık şeye şaşırmıyorum yani. Gördün mü Ayten'in kocası Selim'in kocasını s**yormuş falan. Artık onlara da şaşırmıyorum eskisi gibi. Ya artık şey oluyorum böyle, söylüyor ya, yapma ya, o da mı başladı falan.
O da mı yapıyor artık?
Bir, hani marjinal bizdik.
Vay be.
O kafaya da girmek zor olacak herhalde. Abi eskiden şey için tartışıyorlarmış. Yani sen biliyor musun? O? Dünya yuvarlaktır. Tepsinin üstüne duruyor. Öküzün üstüne duruyor. Öküz sinirleniyor. Boynuzlarını sallıyor. Dünya deprem oluyor.
Tabii tabii. Bence şey kangurunun kesesinin içinde yaşıyoruz aslında.
<laughs> Ha o yüzden mi ge Ha doğru. Gece olunca uyumanın anormal olmadığını öğrendik.
Evet evet.
Doğru abi.
Kanguru kesesinin içindeyiz biz.
Kanguru kesisinin içindeyiz. Abi bence en rahat en rahat ayılar abi.
Değil mi Sarı abi?
Abi kış geldi mi kendini salıyor abi içeri. Yaz gelene kadar yatıyor amına koyayım.
Kış uykusuna yatan ayıya yılan bile dokunmazmış.
Aa o yeni mi?
Tabii ben çıkardım. Dokunmuyor. Test edildi, onaylandı. O sırada yılan. Bize öyle bir talimat gelmedi.
Ben bilmiyorum şeye denk geliyor musunuz? Bu Özgür Demirtaş, pek bilmiyorum kim olduğunu da şeyden tanıyorum onu.
Tutsak Demirtaş'ın kardeşi.
Abi mesela böyle her şeyi biliyormuş havasına yatıyor. Ya çok özür dilerim. Kendisini net, net anlamda tanımıyorum da şu muhabbeti var mesela. Asgari ücrete zam gelirse tekrar enflasyon çıkacak. Alım gücü daha da azalacak. Nasıl yani?
Adam ekonomist.
E zaten her zamda alım gücü düşüyor amına koyayım.
Adam görevini iyi yapıyor.
Bilmiyorum abi, pek samimi gelmiyor bana.
O zaman, o zaman yarın sana dünyanın en iyi ekonomi kitabını yollayayım da anla.
Oy ben ben bindim.
Güzel kardeşim, ben ben o kavramdan dolayı bir şey demiyorum.
Ben bindim.
Diyorum ki adam mesela hani asgari ücrete zam gelecek ya. Şimdi altı ayda bir oldu.
Evet.
Bir de yani senede iki defa zam geliyor. Mesela her zamda bu adam bir şey oluyor buna. Vahiy iniyor sanki buna, haşa. Evet, zam geldiği gibi yarın alım gücünüz düşecek.
Ama
Oğlum Türkiye'deyiz amına koyayım, bu düşüyor zaten. Ya bugün aldığın isim vermeyeceğim. Annem işte şey almış buradan, patatesci geçiyormuş. Patates almış buradan bir yerden. Demiş ki abla bizi sokmuyorlar buraya demiş. Şimdi bizim burada iki üç tane manav var. Bir tane işte ne diyorlar ona? Market var. Bir market, bir te- iki manav var. Bu üçü bunları buraya sokmuyormuş. Patatesi ucuz dağıtıyorlar diye. Bundan öncekinde şey yapmışlar. Ne derler ona? Bunların bütün patateslerini almışlar. Bu üçü ya da ikisi. Abla diyor ben on dörde patatesi verdim diyor kilosunu. Bizim bir arkadaş girdi diyor dükkana, yirmi yedi liradan satışa koymuş diyor patatesi. Ben diyor on dörde veriyorum. Ben bundan para kazanıyorum diyor. Ama öbür taraf yirmi yediyi koyup hem de hamaliye parası falan herhangi bir şey ödemeden patatesi yirmi yedi lira yapıyor.
e dayı yani bu bizim ülkenin insanlarının her zamanki açgözlülüğü. Al oğlum yani patatesi de geç ya şu araba fiyatlarına bak. Oğlum araba araba bak oğlum işte serbest piyasa yani belli bir ekonomi bak ama şöyle oğlum belli bir ekonomi yapısı yok.
Der onlara bir şey diyemeyiz. Neden? Hayır hayır, serbest piyasa değil bak.
Yani patates bir şehirde bir noktadan bir noktaya en fazla iki lira üç lira falan bir fiyat farkı olur. O da en fazla yani. Olmaması da lazım. En fazla bu olur. Ama bizim buradakiler biri aldıkları şeyi on liraya satmak için her şeyi yapıyorlar.
Oğlum zaten şey muhabbeti de yok mu?
Buna da e, buna da
Bunları işte seradan aldığın zaman bir liraya, iki liraya, üç liraya alıyorsun. İşte oradan almaya giden adamın hamaliye parası var.
zaten
Hadi beş lira koy üstüne amına koyayım.
ya oğlum onun
Patatesi bir liraya alıyor. Hale gelene kadar on beş lira oluyor patates mesela.
da o işler değişiyor. Bazıları üre, bazı üreticiler kendileri götürüp satıyorlar. Bazı üreticiler sadece topluyor. Kendi alanlarında tutuyorlar ve şu kadar malımız var diyorlar. Bir aracı gidiyor bunu alıyor. Aracı onu ufak şehirden işte en çok patates çıkan yerler neresi? İşte Nevşehir falan o taraflarda çok patates yetişiyor diye hatırlıyorum mesela. Oradan oradan
Aa dur dur dur. Danilo Şef'i gördünüz mü?
ha onu gördüm. Dayak yiyor çalışanlarından da mevzu ne bilmiyorum.
Ana! Bildiğin dayak yiyor amına koyayım.
Ha, adamlar vuruyor ya üç dört tane, iki tanesi.
Oğlum sağlam vuruyor lan çocuk.
Vallahi dayı mevzuyu bilmiyoruz ki niye vuruyor niye.
Ya s**eyim patatesini ya. Gündeme bakalım. Bizim için patates önemli, adamların gündemine bak. Abi şey denk geliyor mu size bu e, ne derler ona, Twitter'da Hazreti Mehdi geliyor şu an on iki yaşında diye.
Tabii.
Hep geliyor mu?
Geliyor yolda.
Abi, abi yıkılıyorum ona gülmekten ya.
Bağdat'tan geliyor.
Şeyi anlamadım. Ya hala Danilo Şef'teyim. Bu bu ya bu olayı bilmiyordum. Ben daha yeni öğrendim de bundan önceki olay var mesela. Şimdi bu hani yemek tanıtımlarına giden bazı <laughs> arka- arkadaş gruplarımız var.
Hayır. İyi karşılanmadık.
<laughs> Hayır hayır o değil o değil. Ondan bahsetmeyeceğim.
Ha,
İsmini unuttum, sakın hatırlatma. Tamam, sonunda T V
hayır tamam.
Yakup.
var biliyorum ama <laughs> bu çocuğu.
<laughs>
Geçen gitmiş mesela. Şimdi bak benim hayatımda yediğim en iyi hamburger, ciddi anlamda diyorum. Hatta Sero'yla da gittik mi hatırlamıyorum. Şu burger hatırlıyor musun Sero?
Hmm, ben gitmedim oraya.
Ben oradan yiyorum genellikle. Yani Nusret'e falan bini bin para yani. O kadar iyi. Gitmememin sebebi abi bir gün gittim altmış lira. Öbür gün gittim seksen lira. Öbür gün gittim doksan lira. Uzun zamandır gitmiyorum, yüz elli lira olmuş. Yani ne oldu bilmiyorum.
Şu an şu an iki yüzden aşağı yok ya.
O da ilginç ya.
Ortalama iki yüz yani. Ben bu işi yaptığım için söyleyeyim sana yani. Şu an ortalama yüz doksan, yüz seksen, iki yüz. Ya bu civarda değişiyor.
Abi tamam da bizi anlamadım ya. Ne yiyeceğiz amına koyayım. Aç karnına geziyorum sağda solda ya.
Ama ş- çok fazla zam var ya. Etlerde hele bir de haftada bir beş lira on lira zam koyarak alınıyor.
Bir şey diyeceğim. Sence e, niçin dayak yemiştir Danilo Şef?
Yani çalışan patron ilişkisi her şeyden olabilir.
Abi ya sıkıldım bu muhabbetlerden artık.
Çocuk çocuk sıkıntılıdır, canı çok sıkkındır. Bu tarz bir şey söylemiştir, saldırmıştır. Ya da ne bileyim işte başka bir şey olmuştur.
Ya ma ma MasterChef'teki muhabbetlerin aynısını yapmamıştır umarım.
Müşteriyle ilgili falan filan. Ya müşteriyle bir problem yaşamıştır. Patron da azarlamıştır. Ondan saldırmıştır. Her şey olabilir dayı o ilişkilerde.
O da olabilir. O da olabilir. Mantıklı abi. Olur da bir de bu videoyu paylaşan arkadaşların altında şey yorumları var bak. Dikkatli bir şekilde okuyorum. Olay yerinden görüntüler Telegram hesabımda paylaşıldı. Telegram hesabıma gelin. Bir giriyorsun. Bom. Oğlum ne oluyor amına? Ben olay görüntülerini izlemek için girdim. beş liradan ateş çeviriyorum amına koyayım. Video izleyemedim ben abi.
Öyle.
Video nerede? Ya şey geldi aklıma, o bir tane adam var ya, kaç para maaş alıyorsunuz? yirmi lira. Asgari ücret sekiz bin lira oldu. Ne bana ne amına koyayım.
Bana ne oğlum?
Bana ne lan?
<laughs> Ama adam bir adam bir şey söyleyeyim mi?
Bana ne oğlum?
Adam bir yandan da haklı ha. Delikanlı gibi diyorum.
E sonuna kadar haklı adam.
Çünkü adam o yaşına kadar abi adam o yaşına kadar çalışmış, didinmiş, amına koymuş. Ya bu kardeşim ben geldim altmış yaşına mı? Daha kaç sene daha yaşayacağım diyor. Ama diyor karınca misali yazın çalıştım, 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 al abi yaşlandım yiyorum abi. Bir birçok kişi şey yapmış ona amına koyayım. Bir sürü küfürler etmişler adama. Ayıp amına koyayım ya. Kaç yaşına geldiniz? Hala aynı muhabbetlerden devam ediyorsunuz.
O muhabbet.
Oh.